Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Sadakallahul azim. Allah, Allah Teala adaleti, iyilik yapmayı emrediyor. Ayet çok açık. Bu Allahu Teala'nın emrettiği adalet bizim için sadece mahkemelerde hakimlerin icra etmek zorunda oldukları bir görev değildir. İnsanın sözleri, eylemleri ve hayatındaki her işi adil olmak zorundadır. Adaletin aksi zulümdür. Mahkemede adil olmayan da zulmetmiş olur. Evde adil olmayan babanın adı da zalim olur. Eş, kadın veya erkek, adaletin dışına taştığı zaman o da zalim olur. Allah adaletli olmamızı emretti, tıpkı namaz kılmamızı emrettiği gibi, zekat vermemizi emrettiği gibi, hacca gitmemizi emrettiği gibi, hacca ömrümüzde bir defa gitmemizi emretti. Adaleti her sözümüzde, her işimizde, her harcamamızda emretti. Bu nedenle adalet Allah'ın hakkı olarak insanların üzerinde durmaktadır. Mali konularda, yani ekonomiyle ilgili konularda, bedensel konularda adalet Allah'ın kullardaki şartıdır. Tıpkı namaz için abdest şartı getirdiği gibi iyi mümin olmanın şartlarından birisi de adil mümin olmaktır. Adaletin kaybolduğu yerde belki iman gitmez ama mümin kalitesi, İslam'ın güzelliği gider. Siyasetçi adil olamadığı zaman, yönetici adil olamadığı zaman, öğretmen öğrencileri arasında adil olamadığı zaman, anne ve baba çocuklarına karşı adil olamadığı zaman, bir yerde konuşup tavır koyarken bir olaya adil konuşamadığımız zaman, insan akrabasını taraf olarak desteklediğinde adil olmayarak, Irkını taraf olup körü körüne desteklediğinde adil olmayarak girdiği suçun adına zulüm denir. Adaletin olmadığı yerde zulüm vardır. Zulmün olduğu yerde Allah'ın rahmeti ve mağfireti ve ihsanı yoktur. Kardeşlerim, Allah adaleti emretmiştir. İhsanı da emretmiştir. Neml suresi, Nahl suresinin doksanıncı ayetinde Allahu Teala size adaletli olmayı ve iyilik yapmayı emreder buyuruyor. Ancak burada bilmemiz gereken bir gerçek var. Adalet bizim zevklerimizin ölçüsünü koyduğu tavrın adı değildir. yüz kişinin, beş yüz kişinin birleşip bundan sonra kanun böyledir demesi adalet olmayabilir. İnsan, insana ait kararlar verdiğinde adil olmayı çok zor gerçekleştirir. İnsan hakkında Allah konuşmalıdır ki Halik olduğu için, rızık veren olduğu için, o samet olduğu için, yani herkes ona muhtaç, o hiç kimseye muhtaç değil olduğu için Allah ne yaparsa o adalettir. Kadına mirasta Allah şu kadar verin buyurduysa o adalettir. Birisi kalkıp hayır bu bu kadar olsun derse görünürde bol vermiş olur ama adalet etmiş olmaz. Allah'tan daha adil hiç kimse olamaz. Adaletin kaynağı Allah'tır. Onun Kur'an'ıdır. Allah adil olun derken size Allah Nahl suresinin doksanıncı ayetinde adil olun derken Allah elbette çocuklarınız arasında adil olun buyuruyor. Elbette yönettiklerinizin arasında adil olun buyuruyor. Ama ölçülerini sen koyarsan bu adalet asla Allah'ın indirdiği Kur'an'ın çizgilerine göre bir adalet olmaz. Senin zevkine göre, etkilenmişliğine göre, hobilerine göre ya da fobilerine göre adalet sağlamış olursun. O adaletin de geçici olur, fani olur. Başka bir adalet getirmek zorunda kalırsın senin o eski adaletin için. Çok geçmeden sürekli kararname değiştirirsin, kanun değiştirirsin, Lütuflar, ihsanlar, ulufeler değiştirmek zorunda kalırsın. Onun için Allah'tan ve peygamberinden hayat tarzı öğrenmek, adaleti olduğu gibi uygulamaktır. Kendi tarzımızla adalet uygulamak ise zevklerimizi tatmin etmek, korkularımızı güvene taşımak olur. Yani çok adil bir kanun çıkarırsın korktuğun için vatandaşından, korkularından güven hissettiğin gün değiştirirsin onu. Dün adaletti, bugün zulümdü dersin. Beşer kendisi adalet dağıttığı zaman böyle dağıtır. Kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu adil olmamızı emreden bu Nahl suresinin doksanıncı ayetini devamında adil olun ve ihsan yapın, yani iyilik yapın buyuruyor. Bu da gösteriyor ki Allah sadece adil olmamızı değil, onu bir tık yukarı taşıyıp aynı zamanda kaliteli iyilik yapan bir Müslüman olmamızı da emrediyor. Yani biz Müslüman olarak adil oluyoruz. Bu adaletimiz o kadar güzel bir adalet ki üstüne iyilikle onu perçinliyoruz bir de. Müslümanca tavrın adı bu. Müslümanca Allah'ın sözünü dinleyerek ortaya çıkan sonuç bu. Kardeşlerim, adalet dedik ki Müslüman insanın herhangi bir şekilde çocuğuna, işçisine, arkadaşına konuşurken, iş yaparken veya görev yaparken lütfettiği şey değildir. Ezanı duyunca camiye gittiği ruh aynı şekilde Allah'ın adil olun ey insanlar, hatta kafirlere karşı bile iş yaparken adil olun buyurduğu Kur'an'ında ezana icabet eden, ezana kulak açan kimliğimizin yansımasıdır adil olmamız bizim. Çünkü Allah adil olun buyuruyor. İnsanın hiçbir şekilde adil olmama şansı Müslüman olduğu sürece yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.